Merhaba arkadaşlar, ben Ali Öğretmen. Kanalıma hoş geldiniz. onuncu sınıf Kimya M E B kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bugün test on sekiz kimya her yerde biri çözeceğiz. Bu testimizde yaygın günlük hayat kimyasalları, temizlik maddelerinin özellikleri, sabun ve deterjanın temizleme özelliği, yaygın polimerlerin kullanım alanları ve polimerlerin olumlu ve olumsuz özelliklerini çözeceğiz. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuzu çözmek için sabun ve deterjanın tanımlarını bilmemiz yeterlidir arkadaşlar. Birinci sorumuzda bitkisel ya da hayvansal yağların sodyum hidroksit, potasyum hidroksit gibi kuvvetli bazlarla tepkimesi sonucu elde edilen yağ asidinin tuzuna bir denir diyor. Hemen sağa baktığımızda bu tanımın arkadaşlar sabun olduğunu görüyoruz. Eğer sabunda sodyum hidroksit kullanılırsa katı, katı sabun, potasyum hidroksit kullanılırsa sıvı sabun yani yumuşak Arap sabunu elde edilir. O halde birinci yargımız sabun olacaktır. İkinci tanımımız arkadaşlar petrol ve türevlerinin çeşitli kimyasallarla tepkimesinden elde edilen maddelere nokta nokta denir diyor. Bu da deterjanın tanımıdır. Petrol ve türevlerinin çeşitli kimyasallarla tepkimesinden toz, sıvı ya da jel yani krem olarak elde edilen kimyasal maddelere deterjan denir. Deterjanlar temizlik ve arıtma yani hijyen için kullanılır. Deterjanlar da sabun gibi tuz yapısındadır. Yani ikinci öncülümüzde deterjan olacaktır. Deterjan diyoruz ve doğru seçeneğimiz bir sabun iki deterjan olacak. Yani A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza geçiyoruz. Verilenlerden hangileri hijyen amaçlı kullanılır? Arkadaşlar hijyen amaçlı kullanılan temizlik maddeleri hemen sağda yazıyor. Çamaşır suyu yani sodyum hipoklorit bileşiğinin sulu çözeltisidir. Yükseltgen özelliğe sahip olduğundan mikrop öldürme ve ağartma işlemleri için kullanılır. Yani hijyen amacıyla kullanılıyor. İkinci hijyen amacıyla kullandığımız madde ise kireç kaymağıdır. Bu da sodyumu çıkartıp kalsiyumu koyduğumuzda sönmüş kireç süspansiyonundan klor gazı geçirilerek elde edilen kalsiyum hipoklorite kireç kaymağı denir. Bu da hijyen için kullanılıyor. Sodyum klorür ise sofra tuzu olarak bilinir. Gıdaların tatlandırılmasında kullanılır. Yani hijyen amaçlı kullanılmaz. O halde birinci yargımız sodyum hipoklorit doğrudur. İkinci yargımız sodyum klorür, bu bir sofra tuzudur. Hijyen için kullanılmaz. Üçüncü yargımız kireç kaymağı, bu da kullanılır. Doğru seçeneğimiz bir ve üç olacak. Yani D şıkkı diyoruz arkadaşlar.
Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Tabloda sabun ve deterjan arasındaki farklılıklar verilmiştir. Buna göre hangisinde hata yapılmıştır diyor arkadaşlar. Sabun ve deterjanın genel özelliklerine baktığımızda sabunun eldesinde bitkisel ya da hayvansal yağlar kullanılır. Deterjanın eldesinde petrol türevleri kullanılır. Birinci yargıda sabunda petrol kaynaklıdır. Deterjanda doğal kaynaklardan üretilir diyor. Bunun yer değiştirmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani yanlış yapılan yargı birinci yargıdır. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. İkinci yargımıza bakalım. Sabun su kirliliğine neden olmaz. Evet arkadaşlar, toprak ve su kirliliğine neden olmaz. Deterjan ise toprak ve su kirliliğine neden olur. O halde ikinci yargımız doğrudur. Sert sularda iyi temizlemez. Çünkü arkadaşlar sabun sert sular sert sulara sertliğini veren iki madde vardır. Kalsiyum ve magnezyum artı iki iyonları, bu iyonlarla çökelek oluşturduğu için temizleme özelliği azalır. Yani bu yargıda doğrudur. Deterjanlar ise sert sulardaki kalsiyum ve magnezyum gibi iyonlarla çökelek oluşturmadığı için e, temizleme özelliğinden bir şey kaybetmez. Evet arkadaşlar, üç, dörde baktığımızda cilde zararları azdır. Sabunun cilde zararı çok azdır arkadaşlar. Ee, insan vücuduna zararlı etkileri yoktur diyor. Tahriş eder ve alerjiye neden olur deterjan. Evet arkadaşlar, insan vücuduna yan etki olarak zararlı etkileri vardır. Cildi tahriş eder ve alerjiye sebebiyet verir. Beşinci yargımız doğada kolaylıkla parçalanır. Sabun doğada kolaylıkla parçalanır. Deterjan ise parçalanmaz, yani çevre kirliliğine sebebiyet verir arkadaşlar. Bu yargımız da doğrudur. Ee, yanlışı soruyordu. Birinci yargımız yanlıştır. Dördüncü sorumuza geldiğimizde aşağıdakilerden hangisi deterjanların temel bileşenlerinden değildir? Deterjanların dört tane temel bileşeni vardır arkadaşlar. Birincisi yüzey aktif maddeler, yani hidrofil ve hidrofob. İkincisi sertlik gidericiler. Üçüncüsü köpük düzenleyici, yani köpük oluşturucular. Dördüncüsü de katkı maddeleri. Bu katkı maddelerin içerisinde ağartıcılar, pas önleyiciler, optik beyazlatıcılar, kolloidal taşıyıcılar, dolgu maddeleri yani nem çekiciler ve top, topaklanmayı önleyiciler, dezenfektanlar yani hijyen sağlayanlar, ovucular, enzim ve parfümler. Bakalım yüzey aktifler, evet deterjanın temel bileşenidir. Ağartıcılar evet katkı maddelerinden bir tanesidir. Yağ, yağlar sabunlarda var arkadaşlar, deterjanlarda yok. Doğru seçeneğimiz C şıkkı oluyor. Sertlik gidericiler deterjanda vardır. Köpük oluşturucular veya düzenleyiciler o da vardır. Doğru seçeneğimiz C şıkkı oluyor.
Beşinci soruya geldiğimizde sabun ve deterjan ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri ortaktır diyor. Sabun ve deterjanın ortak olduğu noktalara bakıyoruz. Hemen sağda sabun ve deterjanın kire etkisi, yani nasıl kiri temizlediği yazılıyor. Sabun ve deterjan suyun içinde ikisi de çözünür. Sabun ve deterjan moleküllerinin apolar, e, hidrofob yani suyu sevmeyen kısmı kire etki eder. Kir ve sabun, e, kir, sabun veya deterjan molekülünün hidrofob kısımları tarafından çevrelenerek hapsedilir. Sabun ve deterjan moleküllerinin ikisinde de bulunan hidrofil yani suyu seven kısımları suyla etkileşerek kiri ortamdan çözeltiye geçirterek yüzeyden uzaklaştırır. Böylece temizlik tamamlanır. Deterjan toprak ve su kirliliğine neden olurken sabun olmaz arkadaşlar. O halde bakalım birinci yargımız hidrofil ve hidrofob kısımları bulundurmaları. Evet arkadaşlar, sabun ve deterjanın ikisinde de suyu seven ve suyu sevmeyen kısımlar vardır. Kiri ikisi de temizler. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımızda toprak kirliliğine neden olur diyor. Bu sadece deterjanlar için geçerlidir. Yani ikisinin ortak özelliği değildir. O halde doğru seçeneğimiz B şıkkı bir ve iki ortaktır diyoruz. Altıncı soruya geçtiğimizde hijyen amaçlı neydi arkadaşlar? Ee, çamaşır suyu ve kireç kaymağıydı. Hijyen amaçlı kullanılan maddelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Çamaşır suyu örnek verilebilir, doğrudur. Dezenfektan yani mikrop öldürücü özellikleri vardır, doğrudur. İnsan sağlığının korunmasına yardımcı olur. Tabii ki arkadaşlar hijyen sağlığı korumaya ve hastalıkların yayın, yayılmasını önlemeye yardımcı olan uygulamalardır. Ee, çevre için oldukça önemlidir. Bu amaçla çamaşır suyu ve kireç kaymağı gibi temizlik maddeleri kullanılır. Çamaşır suyu ve kireç kaymağı dezenfektan etkiye sahiptir. Yani insan sağlığının korunmasına yardımcı olur. O halde doğru seçeneğimiz E şıkkı bir, iki, üç olacaktır. Yedinci soruya geçtiğimizde geldik polimerler konusuna. Polimer, polimer maddelerin olumsuz yönlerine yargılarından hangileri örnek verilebilir? Bu soruyu çözmek için olumlu ve olumsuz özellikleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakalım birinci yargımızda güneş ışığı ve ısı etkisiyle zamanla bozunurlar. Arkadaşlar her polimer güneş ışığı ve ısı etkisiyle zamanla bozunur. Kendini oluşturan monomerlere veya başka ürünlere dönüşür diyor. O halde birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımız çoğu doğada biyolojik olarak parçalanmaz. Arkadaşlar hemen olumsuz tarafa baktığımızda polimerlerin çoğunun biyolojik olarak parçalanmadığını, bu nedenle çevre kirliliğine neden oldukları yazıyor. İkinci yargımızda doğrudur. Üçüncü yargımızda hafiftirler diyor. Ancak biz olumsuz yönleri ararken burada olumlu bir cümle var. Evet hafiftirler, doğrudur. Ancak bu polimerlerin olumsuz yönü değildir. Olumlu yönüdür. O halde doğru seçeneğimiz bir ve iki olacaktır arkadaşlar. C şıkkı doğru şıkkımız olacaktır.
Sekizinci soruya geliyoruz. Polimerlerin polimer atıklarının geri dönüşümüyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar geri dönüşümle ilgili polimerlerin büyük bir kısmının ham maddesi petrol türevidir ve petrol yenilenebilir enerji kaynağı değildir. Bu nedenle polimer malzemelerin geri dönüştürülmesi ham madde sıkıntısını ortadan kaldırır, ülke ekonomisine katkı sağlar. Ayrıca çoğu doğada bozulmadığı için çevre kirliliğini de önlemiş oluruz arkadaşlar geri dönüşüme kazandırırsak. O halde bir, çevre kirliliğini önler, doğru. Ham madde ihtiyacını azaltır, doğru. Ülke ekonomisine katkı sağlar, bu da doğru. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soruya geldiğimizde verilen maddelerden hangileri polimerdir diyor arkadaşlar. Polimer örnekleri hemen sağda kauçuk, polietilen, kısaca P E yazılır. Polietilen tereftalat, P E T yani P E T şişelerinin yapıldığı malzeme. Kevlar, zırhlı araçlarda, kurşun geçirmez yeleklerde kullanılan çok hafif ama çok dayanıklı bir polimer türüdür. Polivinil klorür arkadaşlar hepimizin ya da çoğumuzun evinde pencereler ve balkon kapıları P V C dediğimiz bu malzemeden yapılır. Politetrafloreten dediğimiz yani e, yine çoğumuzun evinde bulunan teflon, yanmaz yapışmaz tavaların e, pardon evet e, teflon e, yanmaz yapışmaz tava olarak kullanılır. Polistiren arkadaşlar özellikle işte köpük kaplarda, çatal bıçaklarda kullanılan bir e, malzemedir. Evet, baktığımızda kevlar doğrudur, kauçuk doğru, protein. Protein burada yazmıyor ancak protein binlerce amino asitin bir araya gelerek oluşturduğu, yani amino asitler burada monomer oluyor. E, monomerlerin birleşerek oluşturduğu kalabalık yapılara da polimer deniyor. O halde protein de bir polimerdir arkadaşlar. İkinci seçeneğimizdeki etilen bir polimer değildir. O halde verilenlerden E şıkkı bir, üç ve dört polimerdir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, onuncu soruya geçiyoruz. Aşağıdaki polimer maddelerden hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiştir? Burada da polimer cinslerinin kullanım alanlarını soruyor arkadaşlar. Polistiren plastik eşya yapımında, hemen bakıyoruz, tek kullanım tabak, çatal, kaşık, bıçak gibi araçlarda, yiyecek içleri kaplarında, yani plastik eşya yapımında kullanılır. A doğrudur. Kevlar, demin de söylemiştik arkadaşlar. Kevlar nerede kevlar? Zırhlı araç gövdesi, uçak kanadı, gemi halatı, dağcılık ipleri gibi kurşun geçirmez yelek yapımında bunun içerisindedir arkadaşlar. Çok dayanıklıdır. Polietilen yiyecek ve içecek kaplarının yapımında arkadaşlar, polietilen yiyecek içecek kaplarının yapımında kullanılmıyor. Naylon poşetler, oyuncak ayakkabı şey oyuncaklar, ayakkabı tabanları, film, dondurulmuş yiyecek ambalajlarında, sadece ambalaj kısımlarında kablo kılıfları, boru, çöp sepeti, bazı giysiler ve çanta gibi malzemelerin üretiminde kullanılır diyor. O halde doğru seçeneğimiz C şıkkı olacaktır. Teflon yapışmaz tava yapımında doğrudur. Polivinil klorür de kapı pencere profil yapımında kullanılır. Bu da doğrudur. Yanlış olan polietilendir arkadaşlar. on birinci sorumuza geçiyoruz. Yine polietilen maddesiyle ilgili olarak diyor. Yani P E ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor. Polietilen, boru, naylon poşet, oyuncaklar, ayakkabı tabanları, film, dondurulmuş yiyecek ambalajları, kablo kılıfları, çöp sepeti, çanta gibi malzemelerin üretiminde kullanılır. Etilen monomerinin, yani tek çeşit olan etilen monomerinin birbiriyle binlercesinin birbiriyle etkileşmesi, yani bağ yapması sonucu oluşur. Elde edilen tek çeşit monomerdir, sentetik bir polimerdir diyoruz. Polietilen olarak adlandırılır. Doğru. Boru, naylon poşet yapımında kullanılır. Doğru. İki farklı monomerin arkadaşlar, etilen monomerinin e, birleşmesiyle, yani tek çeşit monomerden oluşur. üç yanlıştır arkadaşlar. Doğru olanları sormuşlardı. B seçeneği bir ve iki doğru şıkkımız oluyor. Evet, geliyoruz on ikinci son sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi üretimde polimer malzemelerin tercih edilme sebebi değildir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz, maliyetinin düşük olması. Polimerlerin gerçekten üretim maliyetleri çok düşüktür arkadaşlar. Sebep kolay elde edilebilmesi, üretimleri çok kolaydır arkadaşlar. Bu da bir sebeptir. Kullanılma sebebi darbelere karşı dayanıklı olması. Evet arkadaşlar, çoğu e, polimer e, darbelere karşı dayanıklıdır arkadaşlar. Evet, şurada genellikle esnek, hafif ve dayanıklıdır. Doğrudur. Doğada bozulmadan uzun yıllar kalması arkadaşlar, bu çevreye zarar verir. O halde çevreye zararlı olması, yani polimerlerin olumsuz özellikleridir. Çevreye zarar, yani bunun için insanlar polimerleri kullanmak istemezler esasen. Yani tercih sebebi değildir bu. Yalıtkan olması arkadaşlar, yalıtkandır. Bu sebeple ahşap yerine polimerlerin kullanılması ormanların korunmasını sağlar. Bu da doğrudur, tercih sebebidir. Sadece D şıkkı doğada bozulmadan uzun yıllar kalması tercih sebebi değildir arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlarım, bir testin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanız, beğeni atmanız beni mutlu edecektir. Videoların devamı için arkadaşlarınızı da bu yönde e, teşvik etmeniz dileğiyle iyi günler.